Nebula Game'den selamlar arkadaşlar. ETS 2 severler için yepyeni bir radyo listesiyle karşınızdayız. Bu haftaki videomuzda reggae müzik radyolarını paylaşıyoruz. Bildiğiniz gibi daha önce kanalımızda Türkçe karışık radyolar, arabesk radyolar ve katıla özel listeler olan Top 20, Top 50, Top 100 gibi içerikler yayınlamıştık. Ülke radyolarını yayınlamaya zaten devam ediyoruz. Bu defa farklı tarzda bir radyo listesi paylaşalım istedik. Her zamanki gibi listemizi yine Radio Trucker üzerinden hazırlayıp indiriyoruz. Öncelikle şunu belirteyim, Radio Trucker ile herhangi bir bağımız yok arkadaşlar. Bu video reklam ya da sponsorluk içermemektedir. Amacımız ETS 2 oyuncularına kolaylık sağlamak adına hazır bir web sitesi üzerinden listeyi hazırlayıp paylaşmak. Radio Trucker üzerinden bu listeyi nasıl oluşturabileceğinizi, ETS 2 için nasıl indireceğinizi ve oyuna nasıl ekleyeceğinizi göstereceğim. Eğer daha önce bu işlemi yapmadıysanız hiç merak etmeyin arkadaşlar. Gayet basit ve herkesin rahatlıkla uygulayabileceği bir yöntem. Anlatıma geçmeden önce videoya bir beğeni atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olarak bize destek olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Şimdi dilerseniz videomuza geçelim. Hızlıca listemizi hazırlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle radiotrucker.com'a giriş yapıyoruz. Sağ üstten profil kısmına gelip listelerime tıklıyoruz. Açılan sayfada yeni liste oluşturun butonuna tıklıyoruz. Burada listemize bir isim vermemiz gerekiyor. Ben buraya reggae yazıyorum ve liste oluştur butonuna tıklıyorum. Liste oluştu. Gördüğünüz gibi en üstte reggae listemiz var. Yine sağ üstten radyolar kısmına tıklayıp açılan sayfada türe göre sıralama yapıyoruz. Buradan dilerseniz ülkeye göre sıralama yaparak da ya da farklı tür seçerek de kendinize liste oluşturabilirsiniz. Buradaki filtreler birbirinden bağımsız çalışıyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Yani ülkeyi seçtikten sonra türü seçince ülkeyi sıfırlıyor. Hangi türü seçtiyseniz tüm ülkelerin radyolarını getiriyor o türde. Bu kısımda biraz problem var anlayacağınız. Eğer sosyal medya hesaplarından Radio Trucker'la iletişime geçebilirsek konuyu bildirip durumu düzelttirmeye çalışacağız en kısa zamanda. Çünkü web sitesinde sosyal medya hesapları dışında hiçbir şey paylaşmamışlar. Ulaşabilirsek Facebook ya da Twitter üzerinden iletişim kurmaya çalışırız mutlaka. Gördüğünüz gibi radyo kanallarını oluşturduğum reggae listesine tek tek ekliyorum. Toplamda 23 tane radyo kanalı var ama bunların hepsi %100 çalışmıyor arkadaşlar. Bunları oyun içerisinde test edip çalışmayanları listeden silerek sizinle paylaşıyoruz. Siz listeyi indirdiğinizde çalışmayan bir tane bile radyo olmuyor. Tabi sonradan yayını kesilen radyolar olabilir. Bunları da yorum atarak bize bildirirseniz listeler sizin sayenizde her zaman güncel kalmış olur. Bu arada kanalımızdaki diğer ücretsiz ve katılı özel yayınladığımız radyo listelerinden bazılarını yukarıdaki karta bırakıyorum. Dilerseniz bunlara da göz atabilirsiniz. Açıklama bölümüne de ekleyeceğimiz linkten radyo listelerine ulaşabilirsiniz. Radyo listeleri şifrelidir arkadaşlar. Şifreyi yorum atarak ya da açıklamada paylaştığımız web sayfası üzerinden talep edebilirsiniz. Katılı özel olan listelerimizin şifreleri farklıdır arkadaşlar. Bu şifreler sadece katıl üyeleriyle paylaşılır. Bilginiz olsun. Bazen yorumlarda dosyalara şifre koyduğumuz için rahatsızlıklarını belirten takipçilerimiz olabiliyor. YouTube'da bunun sebebini gönderi olarak uzunca yazmıştık. Bununla alakalı tekrar bir paylaşım yapacağız. Gönderilerimizi de takip etmeyi unutmayın.
Evet, radyoların hepsini ekledim. Sağ üstten yine listelerim kısmına gelip reggae listesini açıyorum. Listeye tıkladığınızda eklediğiniz radyoları sağ tarafta gösteriyor. Gördüğünüz gibi tüm kanallar eklenmiş. Livestream C dosyası olarak indirmek için de oyunu aktar seçeneğine tıklıyoruz. Hemen tıklayalım. Oyunu aktar deyip buradan Euro Truck Simulator 2'yi seçiyoruz. Dosya hızlıca iniyor. Hemen masa üstüne geçiyorum. Evet, dosyayı klasörden masa üstüne alıyorum. Bilgisayarımı açıp belgeler klasöründen Euro Truck Simulator 2 klasörünün içerisinde bu dosyayı sürükleyeceğim. Livestream C dosyasının aynısı klasörde olduğu için hedefteki dosyayı değiştir diyeceğiz burada. Hedefteki dosyayı değiştir diyorum. Gördüğünüz gibi işlem bu kadar. Şimdi oyuna geçip listeyi kontrol edelim. Evet, oyun açıldı. Kariyer ekranındayken klavyeden R tuşuna basınca radyo penceresi açılır arkadaşlar. Bu arada telif sebebiyle radyoları videoda test etmeyeceğim. Klavyeden R tuşuna şimdi basalım. Gördüğünüz gibi radyo listemiz sorunsuz bir şekilde gelmiş. Dediğim gibi burada çalışmayan radyolar mutlaka olacak. Zaten çoğu radyodan iki tane var. Bunlardan biri çalışıyor, biri çalışmıyor muhtemelen. Radyonun temiz halini açıklamada bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu haftaki videomuzun sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Bu radyoları seveceğinizi düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz destek olmak için beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni radyo listelerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.